Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Furkan kardeşimize abi kadromu adam et serisinde yer vereceğiz. Çünkü kendisi birazcık skorlarda kötü sonuçlar alıyormuş. Abi bana öyle bir kadro kur ki hem sağdan soldan, hatta şuraya bir yere koyuyor olacağım yazdığını, hem sağdan soldan ortadan hızlı kontratak oynuyorum. İyi bir hızlı kontratak dizilişi öner. Defans çok fazla önemsemiyorum ama defansım sağlam olursa ona göre hücumum da iyi oluyor dedi. Ben de oyuncu portföyüne göre nasıl bir kadro kurabiliriz? Bunun birlikte kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin kardeşimizin kadrosu nasılmış? Şimdi benden hızlı kontratak istediği için hızlı kontratak menajeri Xabi Alonso var. Ben ekstra farklı bir menajer de yok zaten. Xabi Alonso'dan devam edeceğim kardeşimizin hesabında. Zaten hızlı kontratak oynuyormuş. Menajeri de mevcut. Şöyle bakalım yedeklerde ve ilk 11'e koyabileceğimiz oyuncular nasıl olacak? Birlikte kontrol edelim. Öncelikle kaleciyle başlıyoruz. Şimdi bu birazcık sıkıntılı bir donum. Şimdi Vitor Baia var ama dostlar Vitor Baia'dan şimdi bu durumda kaleciyi seçeceğim ama kaleciyi onun seçmesi gerekiyor. Çünkü kalecinin şimdi ben Donnarumma'yı çok fazla denemedim. İşte ne bileyim Sommer'i, Oblak'ı, işte Ter Stegen'leri bilmem neleri, o kendi hesabında hangi kaleciden daha memnunsa onu tercih edebilir. Ben şimdi Vitor Baia'yı alayım. En azından performansı B. Ama kendisi kaleciyi kendi seçecek. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü ben hangisinin iyi performans sergilediğini ki hesaptan hesaba değişiyor biliyorsunuz. O yüzden bilemem arkadaşlar. Yukarı çıktık. Şimdi stoper hattında kafamda şöyle bir şey var. İki tane yok edici değil ama bir oyun kurucu varsa stoper, bir yok edici, belki iki oyun kurucu ama bekleri ofansif bek seçmek istiyorum. Yani hücumcu beklerden oluşturmak istiyorum. Ama kadrosunda olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden bir kontrol edelim. Belki şöyle yapabilirim. Bir beki çıkarıp bir beki geride tutabilirim duruma göre. Kadro mühendisliğine göre değişecek. Stoperde kimler var? Şöyle bakıyoruz. Stoperler burada bitiyor. Şimdi Tony Adams var, Beckenbauer var, Ruben Dias'ı, De Ligt'ı falan var. Şimdi Tony Adams, şöyle geldim Tony Adams'a, yok edici. Okey. Beckenbauer oyun kurucuydu galiba değil mi? Şöyle hemen oyun kurucu. Evet, aslında bu ikili oynayabilir. Bir yok edici gördüğünüz gibi, bir de şurada Beckenbauer'ı aldık. Tony Adams'la birlikte iyi bir ikili olabilirler. Ruben Dias birazcık ağır. De Ligt ağır kalıyor. Evet, kafa şeylerinde sıkıntı yaratmazlar ama onun dışında maalesef sıkıntı yaşıyordu. Bu arada bu Rüdiger kartı hala iş yapıyor mu bilmiyorum ama ben bu kartı çok kullandım biliyorsunuz. Belki rating olarak birazcık düşük kalabilir artık ama yine de bu ikilinin yanına Rüdiger'den de memnunsa Rüdiger'i de alabilir tabii ki de. Şimdi öncelikle dediğim gibi bekleri sağdan soldan da ortadan da hücum yapabiliyorum diyorsa bekleri ileri çıkarmamız lazım. Ben ileride de bir kanatlı taktik yapacağım ona ama bir bekleri ileri çıkarmak gerekiyor. O yüzden de ofansif bek, eğer sağlam bir ofansif bek varsa hem sola hem sağa yerleştireceğim arkadaşlar. Öncelikle sol bek kısmına bakıyoruz.
Sol bekte çok güzel. Şimdi Irwin'i, Costacurta'sı, Robertson'u, Alexander Arnold'un sol bek kartı falan var ama Roberto Carlos burada her zaman için iyidir arkadaşlar. Roberto Carlos'u alabiliriz. Şimdi Costacurta'sı da var. Tabii ki de seçerken destansı ağırlıklı seçmeye çalışacağım. En azından şimdi Perşembe günü güncelleme olacak. Hangisi A gelir, hangisi E gelir, D, E gelir bilmem ne bilemiyoruz. O yüzden de ne kadar destanstan kurarsam benim sevdiğim destanslardan en azından kadroyu çok fazla değiştirmek zorunda kalmayacaktır kardeşimiz. O yüzden bir artısı olacak. Şimdi sağ bekte Alexander Arnold'u da var. İki beki de böyle ofansif kullanabilir ama bir de sağ beke bir kontrol edelim. Sağ bekte başka kim var? Sağ bekte evet Sacha Boey falan var ama Alexander Arnold'un bu kartı da var. Hangisini tercih ederse artık ona kalmış. İkisi de hücumcu bek zaten. O yüzden bu ikisini de böyle kullanılabilir. Aynı zamanda ne olursa olsun şimdi bu oyunculara da baktığımızda yedekleyebilir vesaire, onu yapar bunu yapar. Yedeklemek istiyorsa yani 60'tan 70'ten sonra da ya ben ne olursa olsun, bu arada bekler bir şekilde 90 dakikayı tamamlıyor ama ben ne olursa olsun belki onları da değiştiririm derse Robertson'ları, işte ne bileyim Alphonso Davies'leri, hamle oyuncuları alabilir. Ben şöyle düşünüyorum. Robertson okey. Sağ bek sol bekte ofansifleri gördük. Bir tane şuraya bir defansif oyuncu hem sol bek hem sağ bek hem stoper oynayabilir. Joker oyuncu bizim için çok çok önemlidir. O yüzden kadroya alıyorum dostlar. Aynı zamanda şöyle çıktım yukarı. Şimdi ben de bir tane defansif orta saha ya da iki dos, artık hangisi iyiyse, yani sağlam iki tane defansif orta sahası varsa iki dostla oynayabiliriz. Ama sağlam değil, bir tane dostu iyi bir tanesi de değilse bir dostlu da oynayabiliriz. Duruma göre, yani aslında dizilişi onun oyuncularına göre seçiyoruz arkadaşlar. Defansif orta sahada şöyle baktığımda şimdi ön libero bir kart olmadığı için ben oyunu iki yönlü oynayabilen iki tane defansif orta saha seçmekten yanayım. Çünkü şimdi Guardiola ağır bir oyuncu ve oyunun tek bir tarafını oynayabilen bir oyuncu. Rice bana göre ağır bir oyuncu. Rodri ağır bir oyuncu. Şöyle yapılabilir. Bir kere Matthäus'u bu kadroda alamamazlık yapamayız ama Matthäus tam orta saha kartı. Bu yüzden de iki beki de ileri götürürsek Matthäus da arada ileri çıkacaktır. Ne olursa olsun sen ona defansif de versen ne olursa olsun çıkacaktır tam orta saha olduğu için. Bu sefer iki stoperle kalacaksın ve çok fazla hücum yiyeceksin. Çünkü bir de hızlı kontratak oynuyorsun. Benim şahsi fikrim, hemen şöyle geliyorum. Şöyle iki dos oynayıp şimdi Matthäus'u gördüm. Matthäus'un yanı sıra bu arada göbek orta saha ileride daha iyi bir oyuncu olabilir.
Şu anda oyunu iki yönlü oynayabilecek, hız konusunda da birazcık böyle geri planda kalmayacak. Ben şimdilik Kante'yi düşünebilirim burada. Uzun bir pivot, yani uzun bir oyuncu koymadım. Çünkü iki tane kısa olsun ama pırpır olsun orada. Oyun geçişlerini özellikle beklere geldiğinde top bu iki adam birden şuradan yanlara açılarak pas alternatifi oluşturabilsin ve defansta da biraz da sağlam kalınabilsin. Çıkıyorum yukarı. Eğer göbek orta sahada sağlam bir göbek orta sahası varsa Matthäus'un yanında belki onu da koyabilirim. Çünkü göbek orta sahadan da oyunu iki yönlü oynayabilen oluyor. Çıktım Alexander Arnold. Bu arada dediğim gibi hangi Arnold'u seçer, ne yapar ona kendi karar verecek. Alexander Arnold göbek orta saha kartı da var burada gördüğünüz gibi. Ben sadece hangisini isterse onu kullansın. Öylesini değiştirdim şu anda yani. Şimdi bir dakika. De Jong var. Zaire Emery var. Pedri. Yani hani Pires var. Pires hangi mevkide oynayabiliyor? Sol açık oynadığını biliyorum da bazen pozisyon basıyorlar biliyorsunuz ki. Sol açık oynayabiliyor. Sol açık sağ açıklı oynanabilir aslında ama şimdi Pires'i almamazlık olmaz arkadaşlar. Pires'i aldık. David Beckham var. Zaire Emery var gördüğünüz gibi. Onun da performansı C oluyor maalesef Showtime olduğu için. Çıktım yukarı. Duruma göre bakacağız. Oyuncuları alacağız. Palmer'ı gördüm. Eze eski kartlar süper. Bernardo Silva, Bruno Fernandes. Şimdi Kylian Mbappe var. Sneijder var. Yani Mbappe ofansif orta sahada bu arada oynayabilir. Hatta şu şekilde yaparak hani şu şekilde bir ofansif orta saha. Çünkü benim bildiğim kadarıyla bu boşluk kollayan bir kart olması lazım. Aynen öyle. Bunun avantajı olacaktır. Şimdi Guti'yi, Wesley Sneijder'i görüyorum. Bellingham var. Biraz daha çıktım bakalım kimler var kimler yok. Bir kontrol edelim. Barcola var. Vinicius var. Neymar var. Dostlar Neymar varsa Neymar'ı şöyle, çünkü Pires'i de oynayabiliriz. Hatta şu şekilde yapıp şunu ister gizli forvet ister santrifor, artık o ona kalmış. Neymar'ın Apache kartı var ama Neymar'ın en iyi kartını aldık zaten oyunda. Muhammed Salah'lar, Lionel Messi buraya geçer. Sol bek sağ beki ileri çıkaracağız. Dur bakalım bir ayar çekeceğiz. Dostlar şöyle kadronun geri kalanına da bakalım. Yedeklere de almamız gereken oyuncu var. Kenan'ı gördüm bu arada, merak etmeyin. Şöyle kontrol ettiğimde Mbappe'nin diğer bir kartı da var. İşte bunu kendi tercih edecek. Ben oraya boşluk kollayanı aldım. Gizli forvet olarak koydum. Ama belki diğer Mbappe'leri daha çok beğeniyorsa onları alabilir. Şimdi çıktım. Şimdi işler değişti. Rummenigge de var. Luis Suarez var. Bu kadroda Rummenigge girer diye düşünüyorum ya.
Ya sanki bana şöyle bir kadro olabilir gibime geliyor ya arkadaşlar. Bana böyle iyi gibi geliyor. Şimdi tabii ki de şöyle bir durum var. İki dost var. Dostların bir tanesi C performans. Şimdi ya Kante bu kartı Arabistan'a gittiği için bu kartı Chelsea kartı ama hep C geliyor. O yüzden de C geleceği için onu yedeklemek gerekiyor. Öncelikle bir tane şöyle hatta yine pozisyona göre kalsın. Pozisyona göre bir tane defansif orta sahayla onu desteklememiz gerekecek arkadaşlar. Defansif orta saha olabilir. Defans mesela Tchouaméni'nin bu kartı da iş görebilecek bir kart. Bu kartı da gelip buraya alabiliriz. İstersen ilk 11'e koyarsın kardeşim onu. İstersen duruma göre değişmeli oynatırsın. Tchouaméni, stopere de bir tane oyuncu, bek adamına da yedeklemiştik. Onun dışında kime ihtiyacımız var? Bir kere santraforları yedeklememiz lazım. Luis Suarez'i bir kere alacağız. David Villa'yı alacağız. Bir tane eğer ki kafa vuruyorsa, yani ben kafada, orta kafada oynayacağım. Hani Roberto Carlos ve Alexander Arnold'un var bek ama içeri de pas atabilirim. Havadan da oynayabilirim. Havadan oynayacaksa elbette bir Haaland'ı alabilir. Hatta Haaland'ı alırken şöyle de yapabilir. Haaland'ın performansı Jack olur, düşüşte gelme durumu olabilir diye burada kafacı memnun kaldığı Lewandowski, Ronaldo ve Drogba gibi oyuncular var. İsterse Ronaldo'yu, isterse onu tercihini kendi yapacak tabii ki de. Şu şekilde Ronaldo'yu ikinci bir kafacı alınabilir. Şimdi Mbappe'nin zaten yedek kartı mevcut. Bir genel diyelim, gözümüzden kaçan da bir oyuncu olmasın. Bir Pires'i alacağız. Bu arada Van Nistelrooy'u da alabilir duruma göre. Yani şu ikisinden birini beğenmiyorsa Van Nistelrooy ile yedekleyebilir duruma göre. Orta saha adamı almamız lazım. Wesley Sneijder hem burada göbek orta sahada Dosu bir göbek orta saha yaparsın. Onu yedekler hem de Mbappe'yi yedekleyebilir. Kenan alınabilir. Şöyle. Onun dışında evet bu da süratli bir oyuncu alınır. Kaleci zaten şu an B performans Sadio Mane alınır. Çok süratli bir karttır bu kartı. İş görebilecek bir oyuncudur. Son olarak da Van der Vaart'ın da çok iyi ortaları vardır. Belki Neymar yorulduktan sonra onu sokabilir. Benim sistemim bu şekilde. Yalnız bireysel talimata geldiğimizde muhakkak bana göre yapması gereken dostlar iki tane defansifi, birincisini Kante, ikincisini de hemen şöyle geleceğim Matthäus'a. Neden? İki bek adamı pozisyon gereği açıldığında en azından stoperin önünde iki tane dos adamı kalsın. Hatta eğer ki şimdi şu anda iki tane biliyorsunuz yani boyu uzun olmayan oyuncuyu aldık. Eğer ki burada Tchouaméni'yi alırsa, yani bir uzun bir kısayla oynarsa şahsi fikrim şudur. Şöyle gelip Bireysel talimat dediğimizde hem defansif olarak Tchouaméni'ye, bu sefer de uzun kalıplı olduğu için de bir tane Tchouaméni'ye, yani uzun boylu olan adamı derin çizgi vermesinde fayda var dostlar. Kontra hedefte yorulmasını istemediği özellikle de santrfor, yani sağ açık sol açıktansa santrforu kontra hedef yapabilir. Bireysel talimatlarda bu şekilde, inşallah bu diziliş ve bu şema ona galibiyetler getirir dostlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın bir aksilik olmazsa yine bir video gelecek. Gece 12'de de canlı yayınlarımıza gelmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kalın.